Arkadaşlar kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Biz bugün akşam yemeği telaşıyla uğraşıyoruz annemle. Mantı yaptık. Şimdi akşam yemeğini yemek için babam bekliyoruz işten gelmediği için. Ee, o yüzden dedik ufak da olsa video yapalım. Çünkü video geç kaldı. Ee, atamadık. Yapamadık. Yani şunun aslında mantının açılışını falan çekecektik ama olmadı. Ee, zaman yetmedi. Çekemedik. İnşallah bir dahakine e, annem açtığı zaman mantıyı yine çekim yaparız. Bugünlük böyle olsun diyelim. Anneme bırakayım ben sözü.
Merhaba arkadaşlar.
Annem ön
Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Bizim günümüz böyle mantı açarak geçti.
mantı açtı annem.
Evet.
Bahçeyi falan süpürdü ama çekemedik maalesef.
Yani evet, bugün bayağı bir iş yaptım. Zamanımız olmadı. Çok rüzgar vardı bir de. Yani rüzgardan.
Aynen, aynen kamerada şimdi rüzgarı açsam uğultudan anlamayacaksınız.
Hı hı.
Hani ne olduğunu.
O yüzden
Anlam veremeyeceksiniz. O yüzden vazgeçtim.
vallahi bahçede çok yaprak vardı. Onları falan süpürdüm. Çekmek istedik ama yapamadık. Olmaz dedik, şimdi çok ses çıkarır.
Anlamazsınız hani rüzgar çok uğultu yapıyordu gerçekten.
Yani evet. Çok rüzgar var dışarıda ya. İşte ama mantı da nasip olmadı açması.
Evet.
Böyle.
İnşallah anne bir dahakine çekeriz mantının açımını, iç malzemesini.
Evet. Evet. İnşallah. Bugün nasip olur yaparız arkadaşlar. Bugün böyle olacak videomuzda. Sizler neler yaptınız? Biz böyle geçirdik günümüzü.
Ama bizim bak mantı güzel görünüyor.
Hı hı. Bizim mantımız böyle arkadaşlar.
Aynen. A, şey arkadaşlar kızartıyoruz biraz. Böylelikle tekrar annem pişiriyor.
Biraz büyük de yapıyoruz biz herkese göre.
Hı, evet değil mi? Çok küçük olmuyor bizimki.
Evet. Kimi böyle nohut gibi nohut gibi falan yapıyor ama biz böyle sevdiğimiz için böyle yapıyoruz. Mantı tarzımız değişik arkadaşlar bizim.
<laughs>
<laughs> Bir tanesi bir tanesi bir kaşığa gelir yani. Öyle.
Hatta deneyelim.
Hı hı, evet bir dene bak.
Bakın. Bakın deneyelim isterseniz. Şöyle yani.
Aynen bak. Bir, <laughs>
Kaşığın ortasını dolduruyor. Yani.
bir tanesi bir tane kaşığa geliyor, tamam.
Hele şuna bakalım.
<laughs>
<laughs>
Bizim arkadaşlar mantımız böyle.
Böyle.
Sizler tabii küçük yapardınız. Orası ayrı.
Ya kim anne hiç kızartmadan suyun içine de atıyor.
Evet.
Üstüne em, sıvı yağ, biraz da pul biber yapıyor. Renk versin diye gezdiriyor.
Aynen.
Suyunu da süzüyor sonra. Ha, makarnayı nasıl pişiririz?
Aynen. Hı hı.
Öyle yapıyor kimi de aslında ama biz böyle tercih ediyoruz.
Sosunu sonra yapıyor üzerine. Hani suyunu süzüyorlar.
Öyle oluyor. Çoğu yerde de öyle oluyor.
Hı hı. Ama bizim, ben böyle yaparım.
Sofrayı serelim anne de. O sofrada şey olsun, soğusun. Seni takip edeceğim.
Ben sereyim, sen git önümden.
Şimdi bir yere sabitlesem olmaz.
Yo yo sen öyle yap ki.
Allah öyle işte arkadaşlar.
Annemin telaşı hiç bitmez.
Bugün tempolu geçti bayağı. Ev.
<laughs> Yoruldun mu anne?
<laughs> Herhalde bir, bir otursam herhalde hiç kalkmam.
Yoruldum.
Beni bir daha hiç kaldıramazsınız.
Annem yorulmuş arkadaşlar.
Vallahi yoruldum. Bahçenin yaprağıydı. Mantıyı aç. Mantıyı yap.
Ama ben de seninle beraberim.
Yani tabii sen de yorulmuştursun. Ben sana demiyorum ki yorulmadım. İşte
Şimdi sen diyeceksin ki gençsin kızım.
sen benden daha gençsin Zeynep. <laughs> Bizim günümüz böyle geçti arkadaşlar vallahi. Bir, bir yandan da aksilikler bırakmadı bizim peşimizi.
Evet. Sabah ben bulaşık yıkarken arkadaşlar tabağı kırdım.
Yani
Bir tane.
aksilikler
Ondan sonra annem hamuru açarken aksilikler yaşadı. Demek öyle hayırlıymış.
yani yani aksilikler de peşimizi bırakmadı. Vardır bunda da bir hayır.
Yaklaşayım ben sana.
Vardır bunda da bir hayır arkadaşlar. Ne yapalım? Hayır diyelim, hayır olsun.
Arkadaşlar kamerada bir sıkıntı oldu. O yüzden kesildi. Tekrar devam ediyoruz.
Evet.
Şöyle bakın. Soğuması için şey yaptık. Sofrayı indirdik ki hemen babam gelir. Ancak.
Gelin buyurun yiyelim arkadaşlar. Hep beraber.
Şunun yarısını ne yapacağız?
O biraz annemin kalsın ya. Şimdi fazla olur. O yüzden o kalsın.
Hmm. E gel oturalım o zaman.
Tamam, bir de biber getireyim. Şimdi
Hmm.
size bir değişik video oldu. <laughs> Arkadaşlar.
Ben oturuyorum. Şuraya.
Sen otur anne.
Ay.
Bugün de böyle olsun.
Soframız hazır.
Evet.
Bugün böyle bizim akşam yemeğimiz. Bakalım yarına ne yapacağız anne?
Dur bakalım. Bir fırsat yaratırız. Bir şeyler. Allah var. Fırsat yaratırız inşallah.
Sesin gelmez diye yanına geldim.
Ha. Şunu da şuraya.
Aslında çamaşırlar toplanacak da.
He, ben tutayım. Ver Zeynep sen bana.
Hı. Böyle.
Hı hı.
Hadi ilk kameraları yapacağım. Tut anne şuradan da tut.
Tamam.
Belki kafası sallanıyor ya.
Hı hı.
Işığı yakalım. Rüzgar çıkmadan almam lazım. Pencereyi kapatalım artık. Değil mi?
Hı hı, aynen.
Vallahi arkadaşlar ben camakene seriyorum çamaşırlarımı.
Toz oluyor.
Toz oluyor. O yüzden ben buraya seriyorum. Buraya bir ip yaptım.
En azından toz olmuyor. Bir de e, şey tursille yumuşatıcının kokusu gitmiyor.
Burada güzel yani temiz temiz
Dışarı serinlediği için.
kuruyor. O yüzden camakene seriyoruz. Kış geldi artık zaten de camakende de oturamıyoruz.
Hadi. Sen önden git. Ben alayım. Haydi.
Aha.
Gidiyoruz.
Işığı yakayım mı sana?
Yo yakma. Dur da ben kapıyı örteyim, ışığı yakayım.
Hı, oraya koy sen de. Ben şunları katlayayım, şunları da.
Ha, ben de geleyim seninle hadi. Orada katlarız odaya odaya.
Dur.
Ya da onları öyle al. Annemin küçük sofraları.
Evet.
Ne çok sever.
Bunlar benim küçük sofram. Lazım oluyor arkadaşlar. Seviyorum böyle.
Küçük sofrayı çok sever arkadaşlar annem.
Evet. Hazır elimde. Büyüğü yazmaktansa yemek yerken kullanıyorum büyüğü. Küçükler iyi oluyor.
Al onlardan ne? Oraya koy. Öb- şeye gidelim.
Mutfağa geliyor.
Çamaşır katlıyor arkadaşlar.
Evet. Valla bu evlerin işleri niye bitmiyor anlamıyorum arkadaşlar.
Niye bitmiyor anne? Bir soralım sana.
<laughs> Ya, ya yatıyorum kalkıyorum. Aynı yapıyorum bitiriyorum.
Hı.
Sabah kalkıyorum tekrardan aynı başlıyorum. Yemek, bulaşık, çamaşır. Böyle çamaşır katlama.
Yerleştir.
Yerleştir.
Tekrar kirlileri yıkat. Tekrar ütü yap.
Ütüle. Evet.
Ay ben ütü yapılacak. Ütü var ya. Ütü dedim de.
Hı, ütü işte. E, katlayıp güzelce çekmecelere yerleştireceğim.
Yazın ütüyü sevmiyorum ben de. Kışın iyi yani. Yazın sıcak. Bir de ütü sıcak.
Vallahi sizler nasıl bitiriyorsunuz? Arkadaşlar söyleyin bakalım. Bizler bitiremiyoruz işi. Bayağı bir tempolu geçiyor. Kış da aynı, yaz da aynı. Fark etmiyor benim için. Öyle. İşte dünyanın telaşı bitmiyor. Yani ölmedikten sonra da bitmez. Allah can sağlığı versin. Sağlık sıhhat versin de
Aynen. İnsan hasta olunca hiçbir şey gözü görmüyor.
her işi sırayla yön, yöntem yöntem yapıyorsun. Ama bir de hasta olursan hiçbir şey gözün görmüyor. Kalkasın gelmiyor.
Öyle işte arkadaşlar vallahi. Size bir değişik video olacak.
Hı. Genelde hep yemek yapıyoruz.
<laughs> Evet, değil mi?
Hep yiyecek içecek.
Biraz da otururken olsun.
Yasa, yatağın üstünde örteceksin.
Hı hı. Otururken olsun.
Bir şeyler aynı. Video çıkartmak gerekiyor bazen.
Yapacağız bakalım. Şunu şuraya kapatayım ki de. Biraz da öyle sohbet ederiz sizinle.
Kurumayanlar annem her zaman kalorifere yakın bir yere koyar ki kurusun diye arkadaşlar.
Aynen, ne yapayım?
Dur ben de ucunu çekeyim mi?
Dışarısı yağmurlu. Kurutamıyorum fazla da.
Şimdi daha fazla rüzgar var. O yüzden dedim pencereyi kapatalım.
Hı, işte. Ondan.
Gel anne. Biz hala daha sofranın başına oturacağız inşallah.
Eh.
O zaman arkadaşlar biz yemeği yiyelim. Bulaşığı yıkarken tekrar açarız.
Evet. Hı hı.
Şimdilik hoşça kalın. Arkadaşlar biz yemeği yedik. Topladık. Bulaşığı yıkayacağız. Dolapta ne arıyorsun anne?
<laughs> Ne arıyorsun Zeynep?
<laughs> Bilmiyorum ki. Ne arıyorsun?
Ee, yoğurt.
Boşaltacaksın mı?
Evet. İyi kaldı, ne yapayım? Mecbur. Boşaltmak zorundayım Zeynep. Ne oldu ki?
<laughs> Bir şey olmaz. Ne olabilir?
Şunu küçük tabağa yapayım. Yeşilliği dolmadı, poşete atalım.
Aynen onu öyle şey yap.
Hı?
Onu öyle yap.
Diğer
Ben şuraya bunu kurabilirim.
şeyin üstüne mi?
Hı hı.
Ocağın. Bulaşığımız az.
Aynen.
Elde yıkayıvereyim bugün.
Ben seni şöyle şuraya koyabilirsem.
Çıkmaz.
İnşallah ayaklarını açabilirsek. Hı. Güzel oldu şimdi.
Dokalarını ben dokuyayım. Ben de toparlayayım bir yandan. Yeşilliği de poşetimde.
Onu bir dakika sonra halledeceğim.
Tamam. Şunu da tamam. Bulaşık. Her zamanki gibi. Of, çok değil. Tepsi içine girdi de çıkmıyor da yok. <laughs> Yerleşti. Çıkmıyor da. Mantı tepsisi.
Hı hı. Mantıyı ona dizdik ya. Bugün önlüğü takmayı unuttun herhalde.
Yo. Az ya.
İstemedin mi?
Az ya ondan.
Evet.
Takmak istemedim şimdi. Bulaşık fazla yok. Yani ben takmak istemedim. Nasıl? Yaptım, pişirdim. Yendi, tamam. Ben önlüksüz yapamıyorum iş ya, yapamıyorum. İlla ki yani yemek yaparken, bulaşık yıkarken, bir şeyler yaparken o önlüğü takmam lazım. Öyle.
Ben de ondan sordum sana.
He işte bilmiyorum, öyle rahat ediyorum ben de. Önlüksüz iş yapamıyorum mutfakta. İlla ki bir hamur işi olsun, illa ki bir yemek olsun. Muhakkak takmayınca yapamıyorum. Bulaşık. Şimdi az ya, o yüzden takmak istemedim. Dedim. Takmıyorum bugünlük de kalın. Çoğu kadın mesela takar, takmaz yani hiç.
Tabii. Hiçbir işte takmaz bazıları.
Hmm. İşte illaki yemek değil mi? Bir şeyler sıçrıyor, bir şeyler şey yapıyor. Ben bilmiyorum, rahat edemiyorum. Edenler var. Burada mahallemizde bile takmayanlar var. Ama işte
Aslında o alışkanlık anne biraz da.
Ee, çoğu insan benim gibi takar, çoğu insan takmıyor. Ben severim. Ekmek yaparken, hamur işini yaparsam illa onu takacağım ben.
Alışkanlık aslında, evet.
Yemek pişirirken, bulaşık yıkarken. Önüm en azından tertemiz oluyor. Bir şey yani sıçrasa bile
O yıkanıyor.
ya makineye atıyor, yıkıyor. En azından. İyi. Sürekli de çamaşırı
Hep değiştir, hep değiştir üst.
hmm, işte yapamıyorum.
Dışarısı çok soğuk.
Hmm. E artık kış.
Pencereyi açtım bir hava aldırayım diye ev nasıl buz gibi geliyor.
Kış geldi. Normal artık kış ayındayız. Yaz gelmiyor. Kış geliyor.
Bizim kediler sıcak yer gezerdir. Şeker eve gelirdi, gelmedi bugün.
Yazsınlar. Demek ki bir yer buldu kendine. Yatarmış. Daha iyi.
Arkadaşlar bizim kedimiz var da ismi Şeker. Hep şey kaloriferin üstüne gelip yatıyor da bugün gelmedi. Gelseydi size onu çekerdim size. Orada saatlerce uyuyor o anne.
He.
Hiç kalkmıyor, niye acaba?
İşte.
Sıcacık. Herhalde o yüzden. Hoşuna gidiyor.
Kediler sever ki. Kediler bir kere sever sıcak yeri.
Yıkadığım zaman da oradan kalkmıyor.
Nasıl?
Elini ayağını yıkıyorum ya mesela. Onu yıkadığım zaman hiç kalkmıyor orada.
Isınıyor yazık. Sen olsan sen git dışarıda bir otur yat. <laughs> Yapabiliyor musun? İşte kediler de aynı. Yazık hayvan onlar da. Öyle işte. Kedi. Sokakta çok kediler yatıyor yazık.
Öyle. Üç tane var kedimiz. Üçünü de besliyoruz bakalım.
Ne yapalım?
Eve gelen tek şeker var.
Kalan yemekler falan yetiyor onlara ya.
Tek eve şeker geliyor ama o ev hani çok seviyor insanı. Sıcak yeri, insan sesini çok seviyor.
Çoğu evin içinde de.
O bir kaybolmuştu arkadaşlar. Sonra bizi o geri buldu. Ondan beridir hiç gitmiyor bizden. Aslında benim kedimdi ama geri buldu geldi bize.
Allah, evini nasıl bildi?
Ondan beridir hiç gitmiyor bir yere.
Vallahi. Nasıl biliyor evini? İşte kedi bile insan gibi bak, yediği yeri unutmuyor.
Ama çok düşkün bize. Aynen öyle.
Unutmuyor.
Çok düşkün ama anne. Her pencerede bizi buluyor mesela.
O da yediği yeri.
Seni mesela her pencerede buluyor.
<laughs>
Seni bir şekilde buluyor her zaman.
Mutfak penceresine ilami gelecek. Ben de bazen oynuyorum ya.
Elini ayağını arkadaşlar rahatça sildirir bize. Hiç öyle hani huysuzluğu yoktur.
Temiz bir kedi. <clears throat>
Evet.
Öyle bir kedi değil ya.
Zararsızdır benim kedim.
Evet. Şuraya bir baban silikon almadı. Lağımı unuttu.
Ben demiştim baba al diye de. Unuttu herhalde. Yine hatırlatırım ben ona. Alır. Orayı yaparız.
Şeylere dökülüyor.
Evet. O aklımda.
Neydi aklıma da gelmiyor.
Ee, kir kireç değil de. Ne o? Bir şey diyorlar anne ona da. Fayansın aralarına sürülenden. Derz.
Ders ha.
Derzleri dökülüyor.
Bu güzel olur hana.
Hmm.
Dökülmez, en azından iyi durur. Bulaşık az olduğuna eşyadan görülüyor.
Arkadaşlar annem bulaşığı bitirdi. Videomuzun sonuna geldik. Yeni bir videoda yine görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.
Bay bay arkadaşlar.